Merhabalar. İskambil Falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Akrep burcuna, Akrep burcuna gelsin. <clears throat> Aileden güzel haberler var. Aile, ee, aileden böyle güzel haber. Bak, aileden bir aile, evli aileden size güzel haberler gelecek. Bir de çiftler var, eşler. Bakın çok güzel. Hmm, yani gelişmeleriniz nasıl biliyor musunuz? Birden böyle ıı, değişecek yani. Güzellik yani, bak güzellikle ilgili yani güzel şeyler olacak. Ee, yani hayat sürprizlerle dolu. Üzgün insan hani morali hani o sırada moralim bozuk. Birden telefon gelir, bir haber gelir, birden kapı çalar, böyle mutlu bir haber. Bir şeyler yani bir şey yani. Ee, ailenizle çok mutlusunuz. Bakar mısınız? Bak çiftler var, eşler. Hmm, bir de evli bir aileden size güzel haberler gelecek. Bakın pırıl pırıl kartlar çıktı. Ee, pişmanlıklar var. Genel söylüyorum. Pişmanlık çok var. Ama e, biraz soğukkanlı davranıyorsunuz. Şimdi bal şey pardon hmm, Akrep burcu e, su grubu, su elementi, duygusal. Yani burada biraz soğukkanlı gibisiniz böyle artık. Nasıl biliyor musunuz? Yani pişmanlıklarla e, böyle düşünerek böyle düşünüyorsanız pişmanlık çok ama yani burada nasıl desem size, yani soğukkanlı derken artık yani ben daha hem ben daha üzülmeyeceğim hem yani daha düşünmüyorsunuz. Bak e, Akrep burcu geçmişe de bağlı, çok geçmişe bağlı. Ama e, ya geçmişi düşünmüyorsunuz. Yani pişmanlıklar, üzüntüler hiç daha şey etmiyorsunuz. Bir artık e, şey böyle alıştım artık. Hani derler ya, ben artık alıştım artık. O yüzden canım daha yanmıyor. Öyle. E, dedikoduları da çok duyuyorsunuz. Ama e, kale almıyorsunuz biliyor musunuz? Eskiden kale alıyordunuz. Artık kale almıyorsunuz. Öyle. Kafayı takmıyorsunuz. Bırak konuşsunlar diyorsunuz. Ee, böyle. Bir de ha, pardon. Bir de görüşmeniz var. Bu da bir dışarıda önemli bir görüşmeniz var. Dışarıda önemli bir görüşme. Aşkla ilgili değil ama. Önemli bir görüşmeniz olacak dışarıda. Yani telefon, kamera ya da dışarıda. Çok önemli bir görüşmeniz olacak. Ee, çocuğu olan, bekar kim beni izliyorsa güzel haberler alıyorsunuz. Hmm, eğer bekliyorsanız bir evrak, belge alacaksınız. Bakın pırıl pırıl kartlar. Evle ilgili ve genel söylüyorum. Hem evle ilgili hem yani dışarıdan, yani devlet kapısından da olabilir. Güzel haberleriniz var. Ee, şöyle belki bir iş bekliyorsunuz. Hani çalışıyorsunuz ama daha bir iş bekliyorsunuz haber. Ya da şöyle çalışmıyorsunuz, bir iş haberi bekliyorsunuz. Böyle bir bekliyorum diyorsunuz. Ee, başvurdum. Torpille de girebilirsiniz. Yardımıyla böyle bir çok güzel yani pırıl pırıl kartlar çıktı. Ee, Yakın zamanda, hani çok da geçmiş değil. Çok e, sıkıntılarınız vardı yakın zamanda. E, bir, bir an iyiydi. Bak e, bunu genel söylüyorum. İşle ilgili olur, başka şeylerle ilgili olur. Birden iyiydi, e, sonra kötü oldu. Yani diyelim ki ben birden zengin, zengin oldum, sonra fakirleştim. Hani bunu misal söylüyorum. Ama bu sefer çok güzel gelişmeleriniz var. Ee, zaferiniz var. Yani önceden üzüldünüz. Hani önceden şöyle iyiydiniz, sonra kötü oldunuz. Üzüldünüz çok ama şimdi yok öyle. Ee, sürpriz gelişmeler var size. Gelişmeler güzel. Burada hmm, para kaybı ya da bir bir şey yatırdınız, yatırım böyle kaybettiniz. Yani bunlar hep genel söylüyorum size. Yani ona göre düşünün yani. Ee, yüzünüz gülecek. Bak iyiydi, kötü oldu, kötü olduğu sırada. İşleriniz mi kötü oldu? Yani hep genel söylüyorum. Bak çok güzel. Zaferiniz de var. Ha, sizin sizin falınız parlıyor. Hep sevinçler var. Bakar mısınız? Ne güzel haber şeyler var. Yani kartlarınız çok güzel. Ee, Akrep burcu. Çok güzel. Hem e, ev, hem e, ayrılmış kişilere söylüyorum, hem de bekarlara söylüyorum. Çok güzel gelişmeleriniz var. Çok güzel sevinçleriniz var. Ee, bir de hmm, nasıl desem, bir destek gelecek. Birden destek gelecek böyle. Yani bana kim destek verir ki misal? Ya bir destek olacak. Hayat sürprizlerle dolu. Her şey olabilir. Yani hayatta her şey olabilir yani. Bir kapı, bir kapı kapanır, ikinci kapı açılır. Böyle derler ya. Böyle. Evet, bak iş, bir beklentiniz var. Bir yerden bekliyorsunuz bir şey. Devlet kapısında bir şey bekliyorsunuz. Ya birisi söz verdi ya da hani bekle ya da torpil. Bak yine geldi. Şuradan kart buraya geldi. Yani bir devlet kapısından bir şey bekliyorsunuz.
İki tane bir şey bekliyoruz. Bir tanesi olmayacak, ikincisi olacak. Bak, iki tane bir şey bekliyorsunuz. Bir tanesi olmayacak, ikincisi olacak. Bak öyle. <clears throat> Sonuna bakalım. Kiminle kalacaksınız, neyle kalacaksınız? Çok ince karıştıralım. Neyse, böyle. Şöyle bakalım. <clears throat> Ya arkadaş olur ya da yakın bir arkadaş diyelim artık ya. Yakın kimse. Yakın kimse, ikiniz, iki arkadaş ya da kuzen de olabilir. Kardeş de olabilir ama ben arkadaş diyorum. İki arkadaş ee, belki de gittiniz. Belki gitmeye çalışıyorsunuz. Yani bir yere gitmek istiyorsunuz. Bak, bakın. Ona göre şey yapın. Ee, yani uzaklaşmak istiyorsunuz. Şehirden uzaklaşmak istiyorsunuz. Yani şu beraber gidelim. Ee, orada yaşayalım, orada iş bulalım, hayat kuralım diyorsunuz. Ee, biraz zorluklar olacak. Ama bilmiyorum, bir beyefendiyle tanışıyorsunuz. Bir e, evli bir bey adamla tanışıyorsunuz. Ee, birden işler değişecek. Yani güzel yani. İlk başta zorluklar çekeceksiniz. Eğer yeni gittiniz, yine de söylüyorum. Zorluklar çekeceksiniz biraz ama bir erkek, hani tanışıyorsunuz bir evli böyle yaşı büyük bir adamla ve işleriniz iyi gidecek yani. <clears throat> Belki o sırada ev mi bulamıyorsun, bulamayacaksınız. Ya da şu an arıyorsunuz ya da e, yani iştir şu ne, hani genel söylüyorum. Bir erkek böyle yaşı büyük olan baba yaşlarında böyle olabilir. Baba yaşında, abi yaşlarında tanışıyorsunuz ve e, size yol gösterecek, güzel yol gösterecek. Böyle. Bak ya uzak yol dedim ya, birden uzak yol geldi. Uzak yol dedim, uzak yol geldi. Bak. Ha. Sırayla geldi. Bakar mısınız? <laughs> Hem eşinden ayrılmış, hem bekar, hem evli. Uzak yolunuz var. Gitmeye düşünen yani. Ama biliyor musunuz? Mesela ben düşünmüyorum değil mi misal gitmeye? Ama hayat bu. Her şey olabilir. Birden olur yani. Ama şu an şöyle gitmeye düşünen söylüyorum tabii. Uzak yolunuz var. Gidiyorsunuz. Kim niyet etti? Gelişmeleri çok güzel. Sevinçler var. Uzak yolla ilgili. Yani gitmeye düşünüyorsunuz. Hem boşanmış, hem bekar, hem evli. Bak üç tane birden çıktı kartta. <laughs> Falda. Üç tane birden çıktınız. Böyle biliyor musunuz siz de kartta zorluklar var, sonra iyi gidiyor. Bak zorluklar var, sonra iyi gidiyor. Hayal kırıklıklar var, sonra iyi gidiyor. Yani üzüntüler var, iyi gidiyor. Böyle inişli çıkışlı böyle bir merdiven. Bazen düşüyorsun, bazen kalkıyorsun. Bazen düşüyorsun, bazen kalkıyorsun. Hem maddi durumda bir de şey maddi durumda da çok yani daha çok gösterdi kart. Ama ne olacak? Güzel yani kendini kurtaracaksın. Yani kendini şeyden, o çukurdan çıkacaksın. Bazen iyi gidiyor işlerin işte neyse. Sonra kötü gidiyor. İyi kötü. Ama sonra kendini kurtaracaksın yani. Ama maddi olarak da şey Ne dedim? Maddi olarak ve genel söylüyorum. Düşlerin, düştün, kalktın, düştün, kalktın ama bak aydınlık kartı çıktı. Kendini kurtaracaksın. Bir de hmm, evli bir, pardon, bir kadın var. Bir kadın var. Aslında iki kişi. İkisi de esmer de olabilir. Şimdi kart bile biliyorsunuz isim olarak göstermiyor. Nasıl ama yani kart kara kara olduğu için esmer söylüyorum aslında. Öyle değil de neyse. Ee, kadın kadının eşi yok. Ve be, e, bu erkeğin de eşi yok. Bak ikisi de dul. İkisi de dul. Bak. Um, eşi ölmüşlere söylüyorum. Tanışma çıktı, görüşme var. Yani eşi ölmüş. Hem beylere hem hanımlara söylüyorum. Tanışacaksınız sosyal medyada ya da dışarıda tanışma çıktı size. Ve görüşeceksiniz. Görüşme çıktı. Bak dullar. Eşi ölmüş diyorum da dullar diyecektim. Aslında da eşi ölmüş diyorum. Allah dur. Karıştırmayalım kartları, pardon. Bu neredeydi? Heh, tamam. Karıştırmayalım kartları. Ee, cinsel istek var. Böyle cinselden cinselle yapamadığın için hastalanıyorsun. Anladın mı? Cinsel yapamadığın için hastalanıyorsun. Yani hırçınlık olur, rahatsızlığın olur, tansiyonun düşer, tansiyonun yükselir. Bunu genel söylüyorum. Sıcaklık vurur. Yani hep genel söylüyorum. Yani senin sorunun cinsellik. Yani ondan sakın bana şey etmeyin. Bana kızmayın. Yani herkes de değil tabii ki. Kart öyle gösterdi. Beyefendi böyle çıktı. Böyle eşinden ayrılmış. Eşinden ayrılmış beyefendi çıktı. Ondan güzel haberler alacaksınız. Ya da kendisi, yani kim beni izliyorsa ayrılmış eşinden güzel haberler alacaksınız. Güzel gelişmeleriniz var. Çocuğun, çocuğu olan da güzel gelişmeleri var. Çok güzel parıl parıl parlıyor kartlar. Bakar mısınız? Bir de bekarlara aşk çıktı. Hiç evlenmemiş kişilere söylüyorum. Bekarlara aşk çıktı.
Gelelim son kartlara. Hadi bakalım. <laughs> Böyle getirelim. Bunu da böyle getirelim. Ve güzel kartlar çıktı. Ha işte böyle. Önce kötü, kötüsünden söyleyeceğim. Evet. Biraz dilinize hakim olun. Çok e, bu bir sinir, bazı kişiler çok konuşur. Gevezelik var. Bazıları da hani içinden bir şey yok, içinde bir kötülük yok ama konuşur, ağzından kaçırır. Yani dikkat edin. Yani tartışma olabilir. Yani birisi birisi siz değil, karşı taraf, bir dakika, siz sizi kıracak değil, siz kıracak kıracaksınız yani karşı tarafı. Biraz dikkat edin. Ee, sinir şeylerinizi de yansıtmayın. Yani bir şeye sinirlendin, arkadaşına, annene, kimse yakın yansıtmayın. Çünkü onların da yani bozuluyorlar moralleri. Bu şimdi tam, tam tersi çıktı. Yani sizi üzen değil, siz üzüyorsunuz. Yani bir de ağzınızdan böyle gevezelik da var böyle. Hani ağzından kaçırabilirsin bir şey. Kırıcı sözler söylemeyin. Anladınız mı? Yani o kötü kart, o kötü kart gitti. Neyse, kart, kötü kart gitti. Evet. Hmm, evli biriyle, ev, şimdi burada hem evli, bir önce bir söyleyeceğim. Evli biriyle görüşüyorsunuz. Hmm, ondan yani bu bir geçici. Bakın. Bu bir geçici olacak. Yani ondan beklemeyin. O ayrılacak da beni alacak da hiç beklemeyin. Geçici o. İkincisi de aileden çok güzel bir haber alacaksınız. Aileden, aileliler, aileliler pardon. Güzel haberler alıyorsunuz. Ee, bak devlet kapısından, devlet kapısından, şimdi bu kart kötü kart aslında ama yanında güzel böyle çıkan da yani birden, yani pat diye, hani pat diye mi diyorlar? Hani hiç beklemeden, anladınız mı? Birden böyle bak ta buraya atlamışım. <laughs> Pardon. Ee, evet. Ee, işte burada bir iş konuşması olacak ya da bir devletle ilgili bir konuşma yapacaksınız. Anladınız mı? Yola gideceksiniz. Ee, ikincisi bir devletle ilgili bir şey. Akşamüstü haber alacaksınız. Bu da iki. Bir devlet kapısı çıktı. Güzel haber alıyorsunuz. Ee, şöyle birden bak birden yani Hiç beklemediğin ya evrak ya belge, işte ne bekliyorsunuz devlet kapısından, iş olabilir. Devlet kapısıyla ne ilgiliyse güzel haber alacaksınız. Yani birden olacak yani. Bir, bak sakin duruyoruz, hiçbir şey olmamış gibi pat telefon gelir. Yani pat birisi söyleyecek tanıdığınız, yani ona göre yani. Bu kadar Akrep burcu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.